Merhaba arkadaşlar, Yiğit ve Neva'nın dünyasına hoş geldiniz.
Merhabalar. Ben bugün kızıma böyle çırt çırtlı etkinlik kitabı aldım. Kızımın yaşı geçti. Şu an yirmi sekiz aylık. Biz ona on altı yirmi dört aylık aldık. Ama bakalım yapabilecek mi? Neva ilk defa etkinlik yapacak böyle.
İlk önce buradan başlayalım. Zaten Neva kediyi tanıyor.
Evet, ilk sayfadan başlayalım.
Neva hangisi? Hangisi bu bayan? Hangisi Neva? De bakayım kim ilk önce bayan.
Babu.
Aferin, hangisi bunlardan?
Bu. Bu.
Göster bakayım. Aferin.
Aferin. Peki Neva bu hangisi?
Kırmızı. Kırmızı.
Hangisi? Bu mu?
Bu. Bu.
Anne elinden bunu gösterdi.
Aferin. Aferin anne.
Onu.
Neva, şimdi diğer balonlarla devam edelim kızım.
Neva hangisi bunlardan?
Evet, bakalım nereye koyacak Neva. Bakalım, bakalım.
Neyse Neva? Hangisi?
Babu.
Balon. Evet, nereye koyacağız anneciğim?
Bir bakayım şuna da ben.
Doğru koydu anneciğim. Hadi, hadi kızım.
Şuna da bir bakayım doymuş. Neva hangisi?
Nereye koyacağız?
Bu.
Aferin. Dur şöyle yapsın abi be.
Aferin kızıma.
Ne var? Şimdi bu hangisi?
Mavi balon kaldı. Onu da yapıştırıyoruz.
<laughs> Anne şimdi.
Aferin.
Dur Neva yapıştı mı tam?
Neva'ya kocaman alkış. Devam edelim mi Neva?
Peki şimdi de bunu deneyeceğiz.
Hayvanları da yapalım.
Anne ne bunu yapayım mı?
Yapalım hayvanları da. Ama gölgelerini bulmayı biraz daha şey olabilir.
Anne.
Arkadaşlar şimdi geri dönüyoruz.
Başladık. Şimdi ikinci sayfaya döndük. Şimdi bakalım Neva meyveleri bulabilecek mi?
Ne var hangisi?
Bunları sonra anneciğim. Meyveleri yapalım.
Ne var bunları?
Meyveleri Neva.
Hayır ne var bunu koy, bunu yapacak.
<laughs> Neva. Elmayı göster bakayım bana Neva.
Anne şöyle yap, anne şöyle yapayım da kafası değişmesin.
Yapalım anneciğim. Neva. Elmayı gösterir misin bana kızım?
Elmayı. Hayır.
O üzüm. Tamam, üzüm yapsın.
Hangisi?
Üzüm de bakayım Neva.
Ne var? bir, iki, üç, dört, beş. Beşinden hangisi bu ne var?
Neva, üzüm de bakayım.
Bak.
Üzüm.
Hangisi?
Evet.
Evet. Üzümü nereye koyacağız?
Bu.
Aferin.
Aferin kızıma.
Yap.
Peki çilek hangisi çilek?
Çilek.
Bu da.
Evet. Onu nereye koyacağız kızım? Abisi dur. Kendisi yardım etmeden bulsun.
Hayır ne var?
Aferin.
Hayır anne bak.
Ha, oraya mı koydu? Şuraya koyacağız değil mi kızım?
Abi. Tak bakayım.
Dur. Ama anne biz yapamadığı zaman yardım ediyoruz değil mi?
Arada sırada edebiliriz, evet. Şimdi
Bunda adı neydi anne bunun?
adı neydi?
He?
Portakal.
Bu mana.
<laughs> Aferin kızıma.
Anne biliyor musun ben maymuna ne diyorum?
Ne diyorsun anneciğim?
Maymun.
Hayır, maymun değil, maymun.
<laughs> Ama maymun daha güzel.
Hayır.
Ben de ben ona maymun diyorum.
Evet, devam ediyoruz. Nereye koyacağız Neva?
Neye ne var?
Portakal nereye koyacağız kızım?
Ne var? Üçünden birisini seç. Anne ben üçü, üçü hemen anlıyorum.
Abi bu.
Evet, ne? Aferin kızıma.
Ha, dur ne vardı yaptım.
Tamam. Hadi bakalım, elma kaldı, muz kaldı.
Ay bakalım.
Mama.
Elmayı nereye koyacağız Neva?
Hangisini var? İkisinden biri. Aferin.
Aferin.
Ay bakayım ne var? Bunu da buraya. Bunu da buraya. Ay ne var? Bunu buraya.
Muzu nereye koyacağız Neva? Tamam.
Ne var? Dur ters taktım.
Alkış yapın Neva'ya kocaman. Neva çok güzel yaptı.
Şimdi diğer sayfasını.
Şimdilik bu kadar. Biz devam edelim. Ama kameraya el sallayalım. Hadi Neva, öpücük atalım Neva.
Görüşürüz.
Öpücük atalım.
Dedi.
Görüşürüz.
Dedi.
Görüşürüz.
Baba.